Tepki videolarımızın ulu, şanlı, yüce, kudretli ve heybetli Fenerbahçe'nizin ve Kayserispor'un karşılaşmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Ali İhsan gibi giriş yapmak istedim, kendisi burada olmadığı için. Maksat yokluğunu az da olsa aramayın. Önce en çok beğeni alan yorumu okuyayım sizlere. Ahmet Çelik yazmış. İsmail'in golü neydi öyle ya demiş, gülücük koymuş. Vallahi dün kariyer golünü attı İsmail.
Kariyer golünü de attı, yılın golünü de attı. Her türlü golü attı. Mükemmeldi. Ama sevinci çok fazlaydı. Yazık. Gol gerçekten harikaydı. Biz demiyoruz sevinmesi. Tabii ki sevinecek. Oynayacak, en iyisini de oynayacak. Golünü de en güzelini atacak. Ama sevincini çok fazla abarttı. Aşırı sevinci bak. Aşırı sevinci bizi üzdü sadece.
Bu maça gelecek olursak da Diego Carlos haftalar sonra ilk 11'deki yerini alıyor sakatlıktan sonra. Lan haydi lan Kayseri. At bunu.
Vallahi attı mı?
Ramazan Civelek! Fenerbahçe'nin çocuğu golünü atıyor Fenerbahçe'ye. Ramazan Civelek.
Bak adam sevinmedi bile. Geçmiş olsun. Fenerbahçe ama çevirir ya. Daha demin de sağa bırakmadı. Yoksa o da çok net bir goldü. Szymański'nin hatasına bak.
Offside yok, bir şey yok. Fenerbahçe'nin çocuğu Fenerbahçe'yi yakıyor arkadaşlar. Özür diliyor sonrasında.
Abi yapacak bir şey yok sonuçta. Oynayacak, golünü de atacak. Yapacak bir şey yok.
Ya İsmail gibi sevinseydi kasap.
Sevinebilir ama o kadar abartılı sevinmesin abi. Çünkü sonuçta ekmeğini yemiş bir yerden. Adam gördün mü ne kadar şey saygılı. Elini kaldırdı dedi. Ben ekmek paramı alıyorum, golümü atarım. Bu kadar basit. Çok erken bir gol. Fenerbahçe çevireceğini düşünüyorum ya. Bu evinde bırakmaz. Hani bu maç berabere bile bitse şampiyonluğun tamamen bitmesi demektir. Kesinlikle erken bir gol bulması lazım.
Fenerbahçe'nin tek kale oyunu oynayacağını düşünüyorum diyecektim. Kayserispor yalandan bir gol attı. Bundan sonra 3 tane 4 tane yer herhalde. Hani bunun Kayseri'yi küçümsediğimle alakası yok da Fenerbahçe'ye gücü yetmez yani. Fenerbahçe bu golden sonra 3-1 4-1 alır diyorum ben.
Bu gol direkt Szymański'ye yazar. Szymański topu bekledi ki ayağına gelsin. Adam arkadan aldı, sağa bıraktı, adam da attı. Şu an Galatasaraylı arkadaşlar acaba diyor bir puan da olsa diyor yeter diyor bize.
Mümkün değil ya. Bu Kayseri onu başaramaz.
Zaten bir puan Kayseri alırsa şampiyon %100 artık, yani %99'dan çıkar %100'lüğe geçer bence şampiyonluk Galatasaray'ın. Ama ben sanmıyorum ya bu maç böyle olacağını. Ya. Erken gelmesi de bir yan Fener için iyi çünkü toparlayabilir. Bu maçı alır ya. Ya 4-1 alırlar bu maçı Fenerbahçe ya da bu maç 3-2 biter. Gene Fener alır. Yani Fener bırakmaz bu maçı. Of ne top attı lan.
Bak kasap. Bir konuştun adamları görüyorsun.
Dakika 15 Fenerbahçe çok tehlikeli geldi. Korner kazandılar. Fenerbahçe için korner de tehlike. Çünkü uzun boylu iyi kafa topu vuran oyuncuları var. Şöyle bakıyorum içeridekilerin hepsi kafacı ha. Skriniar, El Nesiri, Talisca, ondan sonra Mert Müldür. Of.
Uf kaleci, bravo kale.
Ulo.
Bravo kale.
O El Nesiri miydi lan?
Aynen.
En-Nesyri gene kafasıyla şut çekti. Kaleci de bir o kadar iyi kurtardı. Dakika 15.
Kasap sen bu mikrofonu aldığın zaman bir şeyler oluyor bak.
Kardeş mikrofonu bırakıyorum sırf Galatasaraylılar için. Fenerler için de elimde tutuyorum. Nasıl olacak? En iyisi ortada kalsın. Bıraktığım anda Kayseri geliyor. Ne olacak?
Bak.
Direkten dönmüş.
Kaleci kurtardı dedik de.
Biz kaleci kurtar çünkü çok iyi gitti top, baksana.
Mermi vurdu kafasıyla adam yine ya.
Aynen direkten dönmüş. Bak düşün, kafayla vuruyor, direkten top nasıl geri dönüyor.
Arkadaşlar burada Ali İhsan yazmış, diyor ki milyar yılda bir sonunda kafasını vurdu, onu da direğe vurdu demiş. Ali İhsan üzgün.
Evet.
Oy, bravo kale, bravo kale.
Talisca, Mert Müldür çok güzel orta açtı. Talisca da çok müsaitti. Kafayı vurdu ama kalecinin üstüne gitti diyebiliriz.
Vallahi bravo kale dedim de üstüne vurmuş Allah'tan. O mesafeden o mermiyi zor çıkardı çünkü.
Ya kale gene de bravo çünkü iyi yer tutmuş.
Fenerbahçe bir gelmeye başladı şu son 5 dakikadır.
Aynen.
Aman diyeyim hocam.
İki sefer kafayla geldiler. Bir direkten döndü, bir kaleci. Üçüncü kafa gol olur mu acaba?
Allah korusun kasap. Şu maçı böyle bitirebilir miyiz hocam? Bak dakika daha 20. Bitir hoca.
Oo, Galatasaraylılar alışkın hakeme komut vermedi. Hadi buyur buradan yak.
Ayıp oluyor.
Sence ne olur bu maç?
Vallahi içimde şey yok ya. Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünmüyorum yani. O kadar öyle bir rahatlık var. Öyle izliyorum. Ha, bir şekilde bir şeyler olacak. Fenerbahçe yine çevirecek yani.
Bana da öyle geliyor. Bir de Fener gol attı mı 10 dakika içinde 2-3 gol atıyor, maçı çeviriyor yani. Öyle uzun bir süre de sürmüyor abi. 10 dakika içinde işi bitiriyor. Bu maç ya 3-1 ya 4-1 biter. Belki bir gol daha yerlerse 3-2 biter. Gene her türlü Fener kazanır. Aha.
Babacım bu kadar müsait. En-Nesyri!
En-Nesyri bu kadar boş. Bunları atamazsa hangisini atacak? En sevdiği kafa vuruşlarından birini yapacak.
En-Nesyri gibi bakıyorum şu anda Fenerbahçelilere.
Wow.
Abi bomboş kale. Mis gibi Tadiç'ten pas. En-Nesyri kafacı değil mi abi?
Topu indirememiş. İndirememiş topu ha.
En-Nesyri gibi baktım ya. Lan ne kadar üzüldüm. Tüh be.
Puh be.
Tüh be. Dakika 29. Tadiç içeri ortalıyor. En-Nesyri vuruyor. Abi kaçırıyor En-Nesyri.
Ne yazık ki kaçırıyor. Çok üzüldük.
Ne yazık ki çok üzüldüm. Ama çok tehlikeliydi yani. %100'lük pozisyon. En-Nesyri bunu atardı.
Umarım Fenerbahçe yener. Şampiyonluk yarışından kopmasınlar. Biraz kapışsınlar ya. Yalnız Beşiktaş haftaya da yenilirse geçmiş olsun <laughs> Fenerbahçe. Oo, Talisca. Aha karambol.
Lan vur vur uzaklaştır.
Karambol. Oo.
Allah'ım ya Rabbim aman.
Karambolü gördün mü? Dakika 35 kornerden Talisca kafayı vurdu, bir karambol yaşandı ama Kayseriler uzaklaştırdı. Ne bekliyorlar?
Abi kaçıncı şey bir de ya.
Yo, el yok.
Adamların kaç? Bu 4-5 tane korner oldu.
Oo, En-Nesyri indirdi.
Abi En-Nesyri.
Aa, Lan vurabilir de ha kaleye.
Bak yine
Kalecinin soluna doğru vursa gol da. Çok rahat da indirmeyi tercih etti bu sefer.
bu sefer de orta açıldı. En-Nesyri vurdu kafayı.
Maximen'e bak. Oğlum Maximin ne yapıyorsun sen lan?
Kaleci ne yapıyorsun ya? Ya kaleciye bak ya.
Belliydi. Talisca sapladı.
Ya şu kaleciye bir bakar mısın ya? Elinden kaçırdığı topa bak, kafayı yersin ya.
Abi golü ama Maximen'e yazarım abi. Kaç kişiyi geçti öyle ya.
Abi şu kaçırdığı topa bir bak ya. Allah aşkına dümdüz yerden yavaş top geliyor. Bunu nasıl sektiriyorsun sen ya? Gözünü seveyim ya.
Talisca gene attı.
Baksana ya <laughs> Allah'ım ya. Talisca da fırsatçılığını konuşturuyor abi. Zaten son 10-15 dakikadır Fenerbahçe topu yıkmıştı oraya.
Fenerbahçe zaten belliydi atacağı.
Ve ilk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Aha.
Vur!
Gol lan.
Gol!
Abo.
Gole bak!
Ne gol attı be.
Gole bak!
Gene golle başladı Kayseri.
O zaman yine yer kasap, ne diyelim. Ama ne gol attı be. Ne gol attı be. Nazon. İlk yarıda aldığı 10 topun abartısız 9.5'unu ezdi Nazon. Kontra atağa çıkıyordu. Yana pas atamıyordu. İleri pas atamıyordu. Ara pas atamıyordu. Cart curt. Böyle abi ya. Bitir ya şu topları. Ama atağı bitirme yani. Golle bitiriyorsan.
Oğlum o nasıl geçmiş hepsini lan öyle.
Gökhan Sazdağı da
Gökhan Saz da herkesi geçti. O
bomboş müthiş vurmuş ya.
üst direğe çarptı. Livakovic'in topuğuna çarptı. Kaleye girdi.
En-Nesyri'nin atamadığı kafayı Nazon atıyor arkadaşlar Kayserispor'da. İkinci yarının hemen başı. İkinci yarıda oyuncu değişikliği yok. Kayserispor inşallah şu anki başladığı gibi, ilk yarıya başladığı gibi. İki yarıya da çünkü böyle hızlı başladı Kayseri. Böyle de devam eder inşallah. Bakalım Kayseri devam ettirebilecek mi bu oyunu? Ben 3-1 4-1 Fener alır diyordum. Kasap demişti ki 2'yi de yese 3-2 Fener alır demişti.
Aynen.
Öyle de olacak gibi.
Gene çok erken buldu Kayseri golü. Başlar başlamaz ikinci yarının başında hemen golü buldular. Kayseri hızlı hücumları çok etkili aslında. İlk yarıda da bunu gösterdiler. İkinci yarıda bunları değerlendirirlerse sıkıntı yaşar. Ama Fener alır diye düşünüyorum. Hala Fener'in alabileceğini düşünüyorum. İlk yarı zaten bir tek Maximin oynadı ha. Bütün atakları o geliştirdi.
Abi beşli savunmada Szymański nasıl bu kadar boş kalıyor? Gözünüzü seveyim ya. Helal lan kaleci.
Kaleci iyi çıkardı vallahi.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Bilal iyi çıkardı.
Abi beşli savunma düşün. Sol bekin nerede? Sol beki yakın olan 3. stoperin nerede? İkisi de uyuyor. Szymański bomboş attığı pasa bak ya. Dakika 53. Szymański'nin pasında Maximin kaleyi yokluyor. Son anda kaleci kurtarıyor. Bu arada Mourinho da riskini alıyor. Diego Carlos'u çıkarıyor. Yerine Dzeko'yu alıyor arkadaşlar. Diyor ki ben ya yeneceğim ya yenileceğim. Bunun orta yolu yok diyor.
Risk aldı.
Erken gelen gol her zaman taktikleri bozar.
Ramo ne yaptın? Ramo! Civelek! Ah! Minal yorum, Minal kasap, neden anlamıyorsun?
Ben Milan diyorum, anlamıyor musun Milan?
Fenerbahçe golden sonra yine Kayseri'yi abluk altına aldı. Oyuncu değişikliğiyle birlikte daha da kaleyi yıktı o tarafa. Şimdi de Ramazan Civelek'in bir pas hatasıyla tehlikeli geldi. Allah'tan isabetli olmuyor atakları. İlk yarının özetini izliyor gibiyim şu dakikaya kadar ya.
Aynen ya, ilk yarının birebir şeyini izliyoruz, özetini izliyoruz. Şimdi Fener golü de atar, 2-2 olur. Aha, oha, Dzeko'ya bak sen.
Al al.
Dzeko inanılmaz bir çalım attı. Penaltı bekliyor. Bakalım var mı penaltı bu kadar ısrarlı bir şekilde.
Kolu kapalı değil mi ya?
Aa, kol kapalı ama dirseğe çarpmış.
Yalnız Dzeko'dan da böyle bir şey de.
Aynen, Dzeko adamı pazara gönderdi ya. Yok ya, buna verilmez arkadaşlar.
Yok be.
Adam o pozisyonda ne yap? Nereye sokacak? Yok abi yok.
El yok yok.
Bence de el yok ya. Çok kapalı çünkü, çok kapalı.
Dakika 59. Dzeko, Rafa Silva'nın Sanchez'i pazara yolladığı klasman bir pazara yollayış gerçekleştirdi.
Aynen.
Devamında şutunu attı, penaltı bekliyordu. Karar devam arkadaşlar. Ali İhsan da bu arada yine mesaj atmış arkadaşlar. Adam elini daha neresine sokacak? Buna penaltı bekliyor Fenerbahçelilerim diyor. Defolun gidin, o kadar da abartmayın diyor.
Ali İhsan'dan böyle bir mesaj geldi.
İnanamazsın.
Allah'ım Ali İhsan, bunu bence sen klavye delikanlılığı yaptın.
<laughs>
Sen burada olsaydın %1 milyon penaltı derdin. Belki de şu an demişsindir. Orada ekranlara oynuyorsun.
Tribüne oynama Ali İhsan.
Yeme bizi Ali İhsan. Biz seni biliyoruz. Penaltı diye burada bağırdığını çağırdığını ben hissediyorum.
Ali İhsan'a da buradan yine selam olsun. Ama zaten tüm riskleri aldı Fenerbahçe de.
Of.
Ya bu Maximin var ya, leblebi gibi adam geçiyor ya.
Ya Maximin ne yaptın lan sen?
Abi yapma ya. Yapma ya.
Obo.
Yapma ya. Yapma ya.
Sen Maximin attı. Bugün ama çok çok istedi. Tek başına takımı ayakta tutuyor. Bir gol bir asist. Yine çalımlarla girdi etti. Dönüşünde de golünü attı.
Ya ben anlamıyorum. Bu nasıl bir savunma stili ya? Abi leblebi gibi adam geçiyor bu da. Bu nasıl böyle olabiliyor? Ben bunu da anlamıyorum ha. Hadi biri geçti, 2, 3, kaç tane geçeceksin ya?
Aha, offside olma ihtimali var ama ha.
Yoktu sanki ya. Bilal tutabilir misin? Gözünü seveyim ya. Elin yanından geçmiş be.
Sen Maximin 2 Kayseri 2 diyebiliriz.
En-Nesyri oyunda yok. Tadic oyunda yok. İlk yarıda da oyunu sırtlayan Maximin'di. İkinci yarıda da öyle. Dzeko girdikten sonra Dzeko da çok etkili oluyor. Ama diğer saydığım ileri hat oyunda yoktu yani.
El Nesyri. Aha.
Oy! Vur! Ananı satayım, nasıl girmedi?
Aa. Offside'da yok ha. Kaldırdı da.
Offside verdi de.
Korner vermesi lazım da.
Offside'da orta hakem verdi ya. İnanılır gibi değil. Offside'da offside'ı yan hakem görmüyor. Orta hakem veriyor ya.
Yoksa korner verecek.
Yan hakem özür diliyor orta hakemden. Ya var ya kimler kimler hakemlik yapıyor işte ya. Geçen zaten açıklamışlardı. Uluslar Ligi'ne 47 ülkeden mi 48 ülkeden hakem gidiyor. Hakemler gidiyor daha doğrusu. Türkiye'den bir tane hakem gidemiyor arkadaşlar. Hikaye bu kadar. Dakika 69. Kayserispor geldi. İçeriye orta açılıyor. Yani buz gibi offside. Yan hakem bunu göremiyor. Son anda Livakovic kurtarıyordu pozisyonu. Ama pozisyon offside.
Tadic'in çıkması lazım ha. Tadic hiçbir şey yapmıyor. Eksik oyna diyor. Bak o topu alabileceği topu şeye koş diyor. Maximin'e koş diyor.
Al. Al. Al.
Of.
Yeseydin. Bunu da yeseydin babacım. Ya Nazon sen de şu pasları atamıyorsun ya, ben kafayı yiyorum ya.
Tadic var ya %100'lük golü yedi ha. Vallahi %100'lük golü yedi. Çok ağır kalıyor.
Daha 5 dakika önce biz seninle diyorduk ki Tadic bu takımı eksik oynatıyor diyordun sen. Al. Ağır kaldı, atamadın. Fenerbahçe çok tehlikeli geliyor. Dakika 74. Tadic yavaş kaldığı için bomboş kaleciyle karşı karşıya topa yetişemedi arkadaşlar. Devamında da Nazon müthiş bir pas hatası yapıyor. Abi ilk yarıda da bu adam o kadar top ezdi ki şu paslarda. Kontra atak paslarında. Ya bu ne, bu ne?
El var bu sek.
El var, penaltı verecek şimdi.
Ama sekti sanki. Vücudundan sekti sanki. Lan girin oynayın lan, orta açacak gol atacaksınız ya. Ya var ya şunu sevmiyorum ben ya. Oyunu bıraktılar, hakeme gidiyorlar.
Penaltıysa oyna he.
Ya devam et, deneyin, çıkarsa durur gösterir zaten ya. Var mı yok mu? Bekle şimdi. Boş yere atağı yediler. Penaltı penaltı. Açık, çok açık.
VAR kontrol bekliyoruz arkadaşlar. Skriniar topa vuruyor. Oyuncunun eli açık. VAR kararını bekliyoruz. İzlemeye gidiyor arkadaşlar.
Var çağırdı. Açık abi. İlki kesinlikle penaltı değildi zaten.
Abi adamlar bir maçta 3 tane 4 tane pozisyona penaltı bekliyor.
Yapışıktı.
Alışmışlar. Her şeyde penaltı. O penaltı. O penaltı.
Bu alışkanlığı da hangi takımdan kazandılar bilmiyorum. Abi penaltı ama bak şeyin önüne düşüyor.
Yo bu penaltı. Ben şey demiyorum. Bu penaltı değil demiyorum zaten de. Her pozisyonda topu bırakıyorlar penaltı.
Direkt Tadic.
Babacım oyunu oyununu. Bak penaltıysa veriyor işte penaltını.
Mesela orada orta açacaktı. 3'ü 4'ü birden çıktı bıraktı gitti hakeme. Bırak devam et, ortaya açsın. Kafa vurup gol atacağım belki.
Lan zaten bu kadar eminsin.
Penaltıya gerek kalmayacak.
Adamın eli hayvan gibi açık. Verecek penaltıyı. Tamam. Ama her şeyde de öyle penaltı deyip oyunu salıyorlar ya.
Geçen bunu şey de yaptı bak. Immobile de yaptı. Kaldırdı şeyin önüne bırak, eline çarptı diye bıraktı. Bizde vermiyorlar biliyorsunuz.
Dakika 79. Talisca topun başında arkadaşlar.
Bence Talisca var ya.
Ya atar ya. Adamın atamadığı penaltı mı var ya?
Bence ters köşeye yatırır.
Lan Minel. Lan Minel. Ya Minel adam yan ağlara vuruyor kardeşim ya.
Bilal ne yapsın bu topa? Direkt dibe bıraktı.
Ay.
Gene sağa vurdu.
Hani adam sert vurmuyor. Çok klas vuruyor bak. Yan ağlara bıraktı topu ya.
Direkt dibe. Kalecinin uzanamayacağı köşeye. Yani köşeyi bilse de tutamayacağı noktaya bıraktı. Dakika 80, Fenerbahçe 3-2 önde. Ama Fener de oynadı ya şimdi. Fener'in hakkını da yiyemeyiz.
Kayseri'nin zaten bir isabetli şutu var, 2 golü var.
Aynen.
Yani Kayseri top mop oynamadı zaten de. Baba adam da topçu işte, yan ağlara vuruyor. Affetmiyor ki.
Talisca hat-trick yapar mı bugün de?
Yeter dayı ya. Yeter ya. Kaç hat-trick yapacak? Her hafta hat-trick mi yapsam? Ah, al sana Talisca hat-trick'i.
Oo kaleci.
Offside, offside.
Talisca'nın ligdeki gollerine bakarken Talisca bir gol daha atıyordu. Yalnız offside'de olmayabilirmiş.
Milimlik yani offside da milimlik bir offside.
Belki yani.
Talisca atamıyor. Kaleciyi çalımlamayı denedi. Dakika 85. Kasapla biz Talisca'nın bakıyorduk. 10 golü mü olmuş? 11 golü mü ne oldu toplamda Fenerbahçe kariyerinde? Bir tanesini daha atıyordu işte kasap. Abi Fenerbahçe peki niye böyle yaslandı?
İşte son dakikalar ya. Lan gol yerse var ya Fener. Biter ha.
Vur!
Vallahi yedi.
Gol!
Vallahi yedi. Yedi.
Gol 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 gol!
Daha şimdi girdi ha oyuna.
Talha atıyor. 3-3 3-3 3-3. İşte bu.
Talha girdi. Golünü attı. Fener bitti. Yaslarsan yaslanırlar işte.
Yaslanana yaslarlar.
Abi senden 3 dakika da kalsa yaslanmayacaksın abi.
Çok iyisiniz be. Of. Ama daha bak senle konuştuk, dedik ki bu Fenerbahçe niye böyle yaslanıyor kardeşim?
Haydi. Aynen.
Abi çok temiz orta be.
Çok iyi orta be. Adam girdiği gibi de attı. 30 saniye oldu olmadı gireli zaten.
Talha atıyor. Taha'nın bir L harfi fazla hali. Buradan Taha'ya da selam olsun hadi. Talha Sarı Aslan. Kadıköy kayak pistinde kayıyor Talha.
Buradan da algı yapan Galatasaraylı birkaç arkadaşım vardı. Arka bahçesi dedikleri Kayseri 3-3 yaptı son dakikada uzatmalarda.
Abi adamlar
Umarım utanmışsındır bu sözlerinden.
3 kere geldi, 3 gol attı. Zaten bir isabetli şut değil.
Abi adamların zaten oyunu o. Fener'e karşı gittik mi golü bulacağız. Kontradan bir sefer çıkacağız, atacağız. Oyunları o. Ha şimdi son 2 dakika. Cırmala dur.
Livakovic yatsan oğlum yere. Zaman geçirsene.
Livakovic zaten rahat.
3-2 öne geçtiğinde böyle yapıyordun, alıyordun, atlıyordun yere. Zaman geçiriyordun. Şimdi de geçir Livakovic.
Aynen. Livakovic 3-2'den bu yana belki 7-8 dakika geçirdi ha. Hızlı.
Kayseri son 2 dakika. Dayan Kayseri, yeter artık ya.
Zamanınız yok.
Yeter babacım ya.
Son 1,5 dakika. Aha.
Abi. Abi yapma. Direkt.
Aa direkten döndü.
Direkt.
Skriniar.
Skriniar.
Abo.
Direkten dönüyor. Uzaklaştır lan. Lan yapmayın ya. Oğuz Aydın.
Aa, Oğuz çok kötü kullandı topu.
Kullandı da yine devam ediyor. Babacım şunu çıkartın artık. Allah aşkına çıkartın şu savunmadan. Atamıyor Dzeko. Dzeko atamıyor, korner.
Korner.
Abi bu nasıl bir son ya?
Son şansı. Fener'in son şansı. Kornerden sonra belki bir atak daha yapmasına fırsat olursa olur. Onun dışında çok zor. Lan ne maç oluyor lan.
Of. Çok iyi maç da.
Aha.
Abi Talisca atamıyor, Talisca.
Talisca.
Out'a vuruyor.
Çok kötü vurdu.
Talisca out'a vuruyor.
Bir atak daha oynatması lazım Fener'e.
Oynatır.
Daha çünkü 30 saniye var.
Yalnız dualarla yaşıyor ya.
Durmuyor. Obo.
Direğe vuruyor ya Skriniar. Fenerbahçe'nin bu sezondaki 19. direği arkadaşlar. Bitir hoca be.
40 saniye yedi ha kaleci.
Lan nereye vuruyorsun ya? Ya bak işte ya. Vuramadığı topa bir bak ya. Vallahi son atak. Abi uzaklaştırın. Hadi gözünüzü seveyim ya. Ya faul yapma ya. Faul yapma orada ya.
Son atak yani bunu kullandı. Değerlendirdi, değerlendirdi Fener. 90 artı 8'e girdi çünkü. Yani topu Kayseri uzaklaştırırsa büyük ihtimalle maçı bitirir. Oo.
Son pozisyon arkadaşlar.
Son pozisyon. Fener'in ya Herro ya Merro diyeceği bir pozisyon. Fener bu maçı böyle bitirirse 3-3 şampiyonluk bitmiştir. Geçmiş olsun. Ama da atarsa
Kaleci tut.
out.
Atamıyorlar.
Tamam.
Atamıyorlar. Out. Çağlar out'a vuruyor. Çıldırıyor. Kafaları yiyor Çağlar.
Talisca bırakmadı Çağlar'a. Bitti.
Bitir hoca.
Büyük ihtimalle vurduğunda bitirecek.
Bekliyorum. Ne bitiyor? Poci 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 te ta te ne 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 ne.
Geçmiş olsun fenerbahçe. Geçmiş olsun fenerbahçe. Tebrikler, şampiyon oldunuz. Tebrik ediyorum, Galatasaray şampiyon.
Aynen.
Yazıklar olsun. Şu ölmüş bitmiş Kayseri'ye var ya, adamlar 3 sefer geldi, 2 isabetli toplar var, 3 golleri var. Yazık lan size.
Poci poci.
Geçmiş olsun Mourinho. Sen 3-2'de geriye yaslanırsan olacağı budur.
Yaslanana yaslarlar.
Arkadaşlar lütfen abone olalım, yorum yapalım, beğenelim. Şu kanalı artık bir yükseltelim ya. Hepiniz seviliyorsunuz. Tekrardan geçmiş olsun. Galatasaraylı arkadaşlara da bu seneki şampiyonluklarını için tebrik ediyorum. Tebrikler. Geçmiş olsun. Olmadı bu sene.
Puan farkı.